Spin it up. Karens just turned into terrorists.
You was on stop mode, got froze, froze from page Vogue, no post, chat too much, boy, click download. That's that Kodak energy, energy, energy.
Bu arkadaşa yeni başladım. Şu an İstanbul'da ama hayatımıza devam ediyoruz. Bunu henüz hiç kullanmadım ama oldukça heyecanlıyım kendisi için. Merak ediyorum. Henüz kullanmadım ama yani bu Dream Size. Öyle söyleyeyim. Benim küçük prensesim. Kendisine bayılıyorum. Well, Kiehl's'ın mağaza açılışına geldik Yalıkavak'ta. Şimdi Miske geçiyoruz buradan. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Sizin için bir şeyler çektim. Ayrıca Instagram'da güzel bir şey koyacağım yakında. Haberiniz olsun. Çok sıcak, çok sıcak ama çok güzel.
Günaydın, günaydın ve günaydın. Bugün Sal'a geldim. Benim Bodrum'daki en sevdiğim yerlerden biri oldu burası. Yarın ne yaparım bilmiyorum. Yani biraz rezervasyon durumları falan var biliyorsun. Evet, teşekkür ederim. Belki Days'e giderim pazar günü. Çok emin değilim. Bakacağız. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Pazartesi günü bir Dikili'ye uğrayıp İstanbul'a döneceğim. Yine benimlesiniz tabii ki. Farkındaysanız bunu okuyup bunu söylemem ve bunu hangi sırayla yiyecek olduğumu az çok tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Enem! Kız bu sıcak ne anam, her yer yanıyor. Gel. Gel.
Gönder.
Ay bir şey söyleyeceğim. Elime kolonya sürdüm. Bu teknik bir hata olmasın.
Evet, bacağına koy.
Hocam.
Ay Allah'ım ya.
Şu an sanki Serdar Ortaç göbeğime siyah zeytin koymuş ve yeniyor gibi hissettim.
Var o. Ha?
<laughs> Çok alakasız. Ya benim oğlum trit yiyor bugün.
Ama gri bilemedim. Griyi beğenmedim. Hediye alıyoruz arkadaşlar. Hediye alıyoruz. Ona göre. Bu ne ya? Rainbow. Ne? İçinde ne var acaba işte? Böyle şeyler ha. Burada yazıyormuş. Zıbın, pantolon, beyaz önlük, mendil, omuz örtüsü, çorap, eldiven, şapka. Güzel bir hediye bence. Hediye alma konusunda çok başarılıyım ama bebeğe hediye alma konusunda çok iyi değilim. Şu an gülleri falan aramak istiyorum. Esra'yı alıyorum bu arada. Esra'yı alıyorum. Animal yazıyor. Ben diyorum ki burada niye anti yazıyor? Animal yazıyor. Ne bence ya? Değil mi? Böyle renk, nötr bir şey. Daha mantıklı geldi. Uygun herhalde. 10 parça şey var içinde. Cehaletimi sakın eleştirmeyin. Gerçekten bilmiyorum. Pardon. Antropoloji bu yalnız. Ama çok iyi. Bayağı iyi. Niye bizim burada bunlardan yok ya? Çok güzel değil mi? Şuna baksanıza. Antropoloji bu yani. Desen falan mı abla? Güzel şeyler var ya. Niye İstanbul'da yok abi bunlar? Ay şunu beğendim. Maviş maviş. Ay çok güzel. Ne diyorsunuz? Dörtlü. Misafirlik falan. Tatlı bence. Çay içmeyi seviyor. Bunu alayım. Beğendim. Arkadaşlar bu Dikili ne kadar güzel bir yer. Yani <laughs> bir dakika ya. Biz buradan ne yapsak, ev mi baksak ya? Ay ne tatlı. Merhaba herkese. Bir pazartesi gününden merhaba. Dün ilk defa bir sosyal medya Detoksu tarzı bir şey yapayım dedim. Bugün Esra'nın yanına geldim. Biliyorsunuz daha önce Bursa'ya gitmiştim yanına. Birkaç bir şey aldım. Hem evlerini uğurlamaya hem de bebişi uğurlamaya. Ve şu an yani sahilden böyle gidiyorum tıngır mıngır. Yaklaşık bir 10 dakika falan kaldı. 15 dakika kalmış. Yani çok tatlı ve çok yani bu sakinlik beni çok büyülüyor. Böyle bir yeni bir update geldi bana. Herhalde yine de bu bir 30 sonrası update, bilmiyorum. 2 gündür evde gerçekten koltuğun ve klimanın altında yatıyordum. Ve sadece telefonuma baktım yani, öyle söyleyeyim. Hani pazar hariç, artık pazar günü geldiler bana. Hatta 3 gün, evet, cuma cumartesi. Böyle şey oldum yani artık. Bugün telefonumdan bildirim geldi. Ekran kullanımım yüzde kaç? 24 mü ne artmış bu hafta. Bu hoşuma gitmedi. Çünkü bayağı evde oturup telefona bakıyorum. Telefona bakmazsam ups, bilgisayara bakıyorum. Biraz böyle moralim bozuldu açıkçası buna. Dedim ki hani hadi Aslı, hadi dönüyorsun artık. Ertesine biraz kendimi programlamıştım ama Allah'ım çok güzel manzaralar. <laughs> Dikkatim dağılıyor yani böyle manzarayı görünce. Belki bu hafta falan da kalırım diyordum ama yok. Kocamı ve kızlarımı özledim. Eğer Esra'yı tanımıyorsanız hemen size Esra'dan bahsedeyim. <laughs> Esra Geziyor'un yanına gidiyorum. Şimdi Esra'ya bir bebiş geliyor ve böyle yazları genelde Dikili'de oluyorlar. Ve Esra'yı yani gerçekten çok seviyorum. Sosyal medyanın bana herhalde kattığı en değerli kalplerden biri diyebilirim. Muazzam tatlı bir insan. Yani muhtemelen beni takip eden çoğu kişi takip ediyordur ama etmiyorsanız da yani edin. Bilmiyorum, onun sayesinde biz gerçekten çok fazla yere gittik. Çok keskin virajlar var. Biraz öyle dönüyorum şu anda. Allah, hafriyat geliyor. Sen geç abi. Sen geç. Sayesinde çok fazla yere gittik. Yani uçak biletlerimizin sponsoru kendisiydi, size öyle diyeyim. Yani onun bulduğu, yani emek ettiği uçak biletlerinin çoğunu almış olabilirim. Pegasus falan hisse vermeli bence bana kalırsa Esra'ya. Çok kendi işini özenle yapan çok değerli bir yürek yani, öyle söyleyeyim size. O yüzden takip etmiyorsanız edin. Sayesinde gitmediğim yerlere gidiyorum bakın. <laughs> Beni gezdirmeye kendisi devam ediyor. Doğru gidiyorum. Dediği kadar varmış bu yollar burada. Bayağı çukurlu ama Allah'ım manzara çok güzel. Aşkım, Dikili'de biz bir ev bakalım <laughs> kendimize. İstanbul'da umut yok, belki Dikili'de vardır. Biz burayı bir inceleyelim.
Tacımı. Hello. Hello. Az önce bir fotoğraf çektik. Dedim ki 50 yıl sonra yenisini çekeceğiz. Videoyu ne kadar sonra ne çekelim?
O zaman yani gerçekteki 50 yıl sanal alemde belki 5 yıldan aza tekamül ediyordur.
<laughs> Çekeriz ama yenisini. Bence çoğalarak.
Evet, ben de bir artı bir şu an yükleniyor.
Artı birimiz var, evet. 3 tane kız oturuyoruz burada. Ben çok farklı bir açıdan sizinle şu an konuşuyorum ama biz küçükken çok Çınarcık'a giderdik. Belki giden vardır. Şu an çok o nostaljik günleri yaşıyorum. Bir dejavu oldu bana. Ve burası çok güzelmiş.
Bella da çok güzel isim bu arada.
Bak.
Güzel demek ama o...
Bak bak Allah'ım neler yaptı bana. Bakar mısınız neler yaptı ya. Bugün Coldplay biletlerimizi Allah'ın izniyle alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Umarım yani. Bakalım. Önce Bükreş, sonra Münih, sonra da Lyon odağındayız şu an. Şimdi Bükreş'teyim. 10 saniye kaldı. Kodumuzu kopyalayalım. Dırıt. 3, 2, 1. Yes, yes. Tamam. On the queue. 10 dakikam olacakmış. Hadi bakalım. Dünya turnesi ama yazın tekrardan geliyorlar. Arkadaşlar <laughs> saatlerce bekleme sonucu gerçekten kaç saat oldu? 11 oldu. 2 saattir muhtemelen bekliyorum. 12 Haziran'da Romanya biletini almayı başardım. 891 RON tanesi. Diğer biletler bir tık pahalıydı. Kuru düşünerek minimumda tutmaya çalıştım şeyi. Ama tribünlerden, tepeden göreceğiz. Güzel ortam olduğu için bu konuda mutluyum.
Bakın bakın neler hazırladı bana yine ya.
Gel buyur. Çekimde.
Bebişi göster bebişi. Gel göster. Ay! Çiçeği çiçeği.
Niye gelmiş?
Boncuklu.
Çok tatlı olmuş ortası.
Nereden nereye arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Bir şey yapmadık.
Hiç öyle deme. Bakayım şu zeytini bir tadayım.
Dümdüz zeytin de en azından market zeytini olarak seviyorum.
Ben alırım çünkü severim çünkü zeytin. Sen mesela yeşilci misin, siyahçı mısın?
Tüm zeytinciyim ama siyah en çok. Ben en çok Hatay kırma zeytin severim.
Oo.
Evet.
O nasıl bir zeytin ya?
<laughs> Yeşil kırılıyor.
Ha.
Taşla kırıp kırıp yapıyorlar. Çizme de değil, kırma.
Ha, öyleli.
Tabii. Zeytin yaptın mı?
Babam çok yapıyor.
Ama sen yaptın mı? <laughs>
İşte babam yapıyor. Bak cevabım o kadar yani. O kadar ben yapmıyorum ki.
Çünkü böyle birkaç çuval zeytin geliyor eve gereksiz bir şekilde.
Ha.
Abim, ablam, ben.
Niye?
Zeytin yapacağız, zeytinimiz olsun diye. <laughs> Birisi kırıyor, birisi şunlarla şey yapıyor, çatallıyor ya da bıçakla çiziyorsun falan.
Hmm. Hmm.
Sonra onları doldur işte böyle bidonlara, şuna buna.
Hmm.
Zeytin yap.
Babam böyle bidonlarını sallıyor.
Hı hı.
Evde bidonlar var.
Karışsın şey falan. Kendi yapınca ayrı bir güzel oluyor olabilir ama hazır almanın rahatı başka.
Ben uğraşmam. Kendimle <laughs> büyük konuşmayayım ama.
Ben de hiç yapmadım kendi evimde. Tüm çocukluğum bununla geçtiği için sanki.
Yani hiç uğraşacağımı düşünmüyorum.
Adana oluyor, Osmaniye oluyor. O yörede herkes kendi şeyini yapıyor zaten. Yapıyor yazdan. Böyle doluyor.
Hemen şey kavanoz falan ama şu kayınvalidem falan yapıyor.
Hmm.
Kesiyorum o yüzden şu anda. Manzarama bakın ya, manzarama bakın, boncuğum ya. Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır diyebilir miyiz?
İnşallah. Ben kedileri görmeyi çok istiyorum.
Kedilerim ve ben seni bekliyoruz.
<laughs> Senden <laughs> bir şey.
Şu güzelliğe bakın ya. Maşallah maşallah. Dur. Nazar, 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 nazar boncuk koyacağım buralara.
Kızımızdan diyelim.
Yiyeceğim kurban. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Burası benim için çok özel olacak.
Ya.
Çünkü az önce konuştuk. Hem biletimi aldım hem seni gördüğüm için ve Dikili'ye aşık oldum.
Ben de çok mutluyum. Her zaman beklerim.
Geleceğiz.
Manzaramı seninle paylaşırım.
Teyze geleceğiz. Onu ikna etmem gerekiyor.
Onu bekliyorum.
O yüzden.
Gelir bence.
<laughs> Bir mola yapayım dedim. <laughs> Çok fenayım. Bir yandan böyle bir sevinç, bir yandan yolda olduğum için Instagram'da DM'lere dönemiyorum ve çok biraz panik olmuş durumdayım. Herkese yardımcı olmak ve sakinleştirmek istesem de şu an yapamıyorum. Ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şimdi oturdum, bazı şeyleri cevapladım. İnanılmaz bir şey var anladığım kadarıyla. Talep var. İkinci konserler falan açılıyor şu anda tarih olarak. Bu çok güzel bir şey. Yani esnek bir şey var demektir. Ama isteyen herkes alır ya. Almayan olursa üzülürüm valla. Benim yıllarca başarısız deneyimimden sonra şu an bunu başarmış olmak biraz sevindirdi. Gidip biraz benzin alıp moralimi bozacağım. <laughs> Bir yol konuşması yaparız sonuçta, birlikte dönüyoruz. Canlarım, kuşlarım, çiçeklerim, İstanbul sınırlarına teknik olarak köprüden geçtiğim için girmiş bulunmaktayız. Bir uzun yolumuzun daha sonuna <laughs> geldik. Kanalda ana haber bültenini kapatır gibi oldu biraz ama neyse. Tem'in korkunç trafiğine doğru giriş yapacağım. Geç kaldım ama geç olsun güç olmasın. Bugün gelirken sadece bir mola verdim. Balıkesir'de yani hem benzin hem de işte kahve ve içecek molası olaraktan yine o mangolu şeyi aldım. Hatta alırken hani yarım şuruplu mu falan dediler. Böyle dedim evet, hani su gibi olması bile önemli değil. Ben yarım seviyorum dedim. İkinci kere içişim ama yarım seviyorum. Çaktırmayın. Az önce böyle bir kaza gibi bir şey vardı. Ya kaza değil de bir otobüs bozulmuştu. Böyle bozulan şeylerin hani arkasına duba çekip araba çekerler ya karayolları araçlarına. Aynen öyle bir şey oldu ve tam böyle orta şeritten girerken bir tane adam önüme kırdı. Soldan sağa kıracak kadar vizyonlu bir beyefendiydi. Sonra ben kaçmak zorunda kaldım ve aracın etrafından böyle dönerek hani sağ olsun bana dubaları açtılar. Çünkü orada böyle bir 5 dakika mahsur kaldım. Adam sonra geldi dedi otobüsün yanından ben dedi seni yola çıkarayım. Öyle bir şey oldu. Onun dışında çok şükür sıfır şeyle. Allah'ım inşallah eve gidene kadar bir şey olmaz. Dilovası oksijen 3'teyim yani, size öyle söyleyeyim. Rahat bir yolculuk oldu. Tabii hani Bodrum'a gider gibi uzun olmadığı için vallahi kendimi pek yorgun hissetmiyorum. Ama sağ kalçam bitik şu an. <laughs> Hani kısa ve öz. Bayağı bitik. Ama biraz böyle kasıldı. Hani onu açmaya, şey yapmaya çalışıyorum. Böyle bir rahatlatmaya çalışıyorum ama yok, çok değil yani, olmuyor. Normal temden götürüyor. Çaya sokmuyor.
Öyle yani bunu da yapmış olduk. Bu da böyle bir tikimiz. Onu görmüş oldunuz. Muhtemelen görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Coldplay sürecinde atlattığım için memnunum ve mutluyum. Yine yolda gelirken bir sürü böyle onun şarkısını dinledim ve ya inanılmaz derecede fazla DM oldu. Yani hem Avrupa'dan bu arada almak isteyenler, Avrupa'da yaşayan Türkler olarak hem de yani buradaki Türkler olarak diyeyim bayağı şey var. Yani bir açtığımda 200 tane DM vardı az önce DM'de. Hepsi Coldplay ile başlıyordu. Sonra ne zaman o kadar DM aldım? Yani hatırlamıyorum. Size öyle söyleyeyim. Ama hepsine neyse eve gidince az buçuk hani sakın sıranızı terk etmeyin diye bir story koydum ama tek tek hepsine cevaplayacağım. Alanlara da bu arada çok mutlu oldum. Ben Bükreş'te gideceğim 12 Haziran'da 2024'te. Allah kısmet ederse ve tabii ki de o süreç burada <laughs> sizinle birlikte. Çok ağlamam diye tahmin ediyorum. Tek bir şarkı beni ağlatır Coldplay özelinde. Şöyle ki hemen onu da detayını vereyim. Teyzem öldüğünde Fix You benim için hani çok fix şarkıydı, öyle söyleyeyim. Sürekli her gün bir kere Fix You dinliyordum. Biraz bana onu hatırlatıyor. Yani çok uzun yıllardır da bu arada dinlemeyi reddettiğim bir şarkıydı. Çok böyle gördüğümde geçerdim falan. Ama neyse burada böyle önümüzdeki yıla kadar daha iyi bir duygusal hani yetkinlikte olurum diye umuyorum. Ama olmasam da olur. Hani bana onu hatırlattığı için her daim böyle dinleyip dinleyip muhtemelen ağlayacağım. Çünkü böyle hani çok ironiktir. Hani teyzemin de vefat ettiği yaşa doğru geliyorum. Yani az kaldı size öyle söyleyeyim. Çok genç yaşta kaybetmiştik. Bakalım, o yüzden anlamlı. Merak etmeyin. Bir Beyoncé konserinde olduğu gibi hüngür şakır ağlayacağım zannetmiyorum. Onun içerisinde bulunan da böyle farklı, hani o yolculuğun özünde olan başka böyle farklı şeyler vardı. Ama yani bu böyle şey var, böyle çok uzun süredir, hani uzun yıllardır adamlar kaç yıldır turnedeler ve bir türlü hani o biletleri almayı denk getiremedim yani. Hani ya sıra olayı, banka olayı bilmem ne. Neyse bugün yani yaşadığımız hani bir bankadan red geldi ama hani onu çözdük. Garanti hani sağ olsun o hatta bir garanti çalışanı yazdı bana. İşte hani orada şubemiz var. O yüzden hani sorun olmamıştır benim elde. Yani bugün garanti çok duamı aldı. Onu bir sevap point <laughs> olarak geçiyorum. Yapı Kredi ve Denizbank üzerinde aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama çok çabuk bir şekilde hani aramışlar bu siz misiniz falan. O yüzden onlar da hani kabulüm. Öyle şeyler olabiliyormuş. O yüzden hani o da size bir not olsun. Hani banka reddediyorsa hani onu bir aramaları ya da çağrı merkezini bilmiyorum arayıp hani bu benim işlemim diye belki bildirmek de bir yol olabilir. Çok şükür aldık. O yüzden şimdi Coldplay gezimizi <laughs> planlamaya doğru 2024 yılına kadar anca planlarım zaten.
Belki yine böyle kesinlikle bu kadar fazla durak olmayacak şekilde Polonya, Almanya <laughs> minvalinde sıra sıra böyle belki birkaç şehre gideriz diye planlıyorum. Böyle kafamdan hemen planladım. Hani biraz Bodrum, bir günde olsa böyle Dikili, birazcık Esra'cığım, birazcık Bodrum'da gittiğim etkinlikler falan derken güzel bir hafta oldu. Şimdi çok hava sıcak olduğu için kendimi muhtemelen birkaç gün eve kapatırım diye tahmin ediyorum. Ya evde oturup video editleyip biraz YouTube'a gömülmek bana iyi gelecek diye hissediyorum. Yaram yok ama hani yaralarımı saracak derler ya. Hani biraz o moddayım açıkçası. Öyle. Bu yolculukta da yine bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu arada az önce Esra yazdı, sonra Fevzi yazdı. Seni 50 gördük diye. Instagram'da da 50 bin olmuşuz. Yani of. Neyse bu böyle şeylere ağlamayacağım diye kendime söz verdim ama belki kamerayı kapattıktan sonra <laughs> ağlarım. Çaktırmayın, çaktırmayın. Arkadaşlarımın desteği, etrafımdaki yakınlarımın desteği falan. Yani bunlar çok değerli ve en başta tabii ki sizin destekleriniz. Sürekli bir teşekkür ediyormuşum gibi oluyor ama bilmiyorum, ben bunların böyle kıymetini ve bana verdiği hissi paylaşmayı da çok seviyorum. Evet, bazı şeyler hani rakamlardan ibaret gibi görünüyor olabilir ama o rakamların arkasında aslında çok daha böyle önemli, kıymetli ve bizi birbirimize böyle sıkı sıkı bağlayan şeyler var. Her zaman herkese sürekli en hani pozitif ya da en yardımsever şeyde de belki olamayan, yani durumda da olamayabiliyorum. Dikkatli olmaya çalışıyorum yani bazı şeylerde hani hiçbir tarafın zarar görmemesi adına. Ama ya da işte bir hani hak geçmemesi adına diyeyim. Ama teşekkür ederim yine. Giderken de böyle bir teşekkür, dönerken de bir teşekkür. Yani canımsınız ya. Öyle bir söylemek istedim. Bakalım şimdi önümüzdeki günlerde ev vloglarında ve umarım artık bitirmeyi başarırsam Almanya ve Polonya vloglarını sıra sıra koymayı düşünüyorum. Derken İstanbul'umun müthiş trafiğine girmiş durumdayım. <laughs> Sizi seviyorum. Beni sevdiğinizi biliyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Aşkım.
Neredesin?
Fevzi Ataç Viyadüğü'ndeyim.
Neredesin?
Fevzi Ataç Viyadüğü.
Çok çok bildim, evet. Köprüyü geçtin mi?
Yani köprüyü tabii ki geçtim. Trafikteyim işte.
Ha, sen bayağı geldin yani İstanbul'a.
Evet aşkım.
Ha, iyi güzel, tamam. Bu göstermiyor yerini de o yüzden.
Avon'u geçtim.
Ama mu?
Ha, deposu vardı ya.
Depoyu. Ha, depoyu geçtin. Ha, okey.
Ha.
İyi, bayağı gelmişsin.
Evet.
Yemek yedin mi?
Şu an mısır yiyorum.
Mısır yiyorsun.
Evet, Esra mısır haşladı bana. Yanıma yolluk vermişti, onu yiyorum.
Ha. Peki. Güzel, o zaman yemek yemeyeceksin. Ben kendi başımın çaresine bakayım.
Yani yemem herhalde.
Peki, okey.
Sana hiç güven vermedi değil mi?
Tamam ben